Sizler ne var? Mirhan Nas kanalına hoş geldiniz. Bugün Mirhan Nas kanalında Roblox oynayacağız ve Roblox oyununda da efsane şeyler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar, şimdi Kitty Chapter 9 Secret Ending kodları söyleyeceğim onların. Arkadaşlar, hani oyunda ilerlemiştim eskilerde. Oyunun sonra silinmişti. O yüzden artık ismim görüyorsunuz zaten şurada da. Mirhan XC. Ama kanalımın adını da XC yaparım ben. Şimdi kanalımın adı da Mirhan Nas. XC yapacağım bir gün. XC. Şimdi arkadaşlar, oyun İngilizce'de. Hello, oh hi. Circle, circle, circle. Kitty'nin kodlarını söyleyeceğim arkadaşlar, sonra bitireceğim. Çünkü biraz işim vardı. Arkadaşlar, bazılarınız böyle izliyor, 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 like atmıyor. Lütfen like atın, abone olun. Şimdi arkadaşlar 5. Evet arkadaşlar, son 503. Arkadaşlar, son 503. Evet, bunu yazdınız mı arkadaşlar? Bu kadar peyniriniz geliyor. Ben peynirimi harcamıştım da. O yüzden de peynirimi. Tamam arkadaşlar. CH9 Secret Ending C Chapter 9 Secret Ending. Şimdiki kodumuz arkadaşlar. Videoyu da durdurabilirsiniz arkadaşlar. 8. Bu böyle değil. Secret Arkadaşlar, tamam. <laughs> Ben kodu yazdım. Yazmışım, onu diyor. Şimdi arkadaşlar CH9 yani 8 S N D. Arkadaşlar, ikinci kodumuz C8 Secret Ending is here. Ama arkadaşlar, boşluk bırakmayın. Ben boşluk bırakmışım. Şimdi arkadaşlar, bence bitirelim. Bu kadar kopyalıyorum. Şimdi arkadaşlar bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.